Herkese merhabalar. Bugün sizlere sezaryen doğumdan bahsetmek istiyorum. Sezaryen doğum, kadın hastalıkları ve doğum pratiğinin en sık uygulanan ameliyatlarından bir tanesidir. Bebeğin karın duvarından ve takiben rahim duvarına yapılan bir kesi ile dışarı alındığı bir doğum şeklidir. Dünyada en yaygın olarak uygulanan ameliyatlardan bir tanesidir. Sezaryen doğum, karın duvarına takiben de rahim duvarına yapılan bir kesiyle bebeğin dışarı alındığı bir cerrahi prosedürdür. Kadın hastalıkları ve doğum pratiğinin gelişmesinde çok önemli bir yeri vardır. Sezaryen doğumun yaygın uygulamaya girmesiyle tüm dünyada anne ve bebek ölümleri dramatik şekilde azalmıştır. Sezaryen yaklaşık yarım saatlik süren bir e, operasyondur. Hastalarımız ameliyattan sonra birkaç saat için yürümeye ve yiyip içmeye başlayabilirler. Sezaryen doğum yapan gebelerimiz bir iki gün hastanede kaldıktan sonra evlerine gidebilmektedirler. Bir veya en geç iki ay içerisinde de tamamen iyileşmektedirler. Bazı sezaryen doğumlar anne ve bebekteki koşullar nedeniyle önceden planlanması gerekir. Ancak diğer durumlarda ise doğum başladıktan sonra anne ve bebekte gelişen e, acil durumlar nedeniyle plansız olarak gerçekleşebilmektedir. Ülkemizde yaklaşık doğumların yarısından fazlası sezaryenle gerçekleşmektedir. Sezaryen doğum için en çok e, karşılaştığımız gerekçeler daha önceden e, sezaryen doğum gerçekleştirmiş olmak, e, bebeğin kilosunun normalden fazla olması, bebeğin baş dışındaki başka bir pozisyonla doğum kanalına girmiş olması, annenin doğum kanalıyla e, bebeğin e, başı arasında uygunsuzluk, doğum sırasında rahim ağzında açılma olmaması ve doğum eyleminin ilerlememesi veya doğum sırasında rahim ağzında bulunan bir takım enfeksiyonlar, bebeğin eşiyle ilgili bir takım problemler, bebeğin ve annenin e, hayati tehlike oluşturabilecek bir takım durumlarda da doktorunuzun eğer normal doğumun anne ve bebek için güvenli olmadığını düşünmesi durumunda da sezaryen doğum gerekebilir. Son zamanlarda özellikle Batı ülkelerinde anne isteğiyle sezaryen doğum kavramı ortaya atılmıştır. Yani annenin doğum şekline kendinin karar vermesi gerektiği yönünde görüşler ortaya atılmaktadır. Herhangi bir problem olmayan sorunsuz bir gebelikte genellikle otuz dokuzuncu gebelik haftasından sonra sezaryen doğumu planlamaktayız. Tabii anneye ve bebeğe ait bir takım riskli durumlar olduğunda bu durumun daha erken yapılması gerekebilir. Sonuçta sezaryen ameliyatı da bir operasyondur. O yüzden anestezi ile ilgili bir takım riskler, işte cerrahi sırasında komşu organ hasarlanmaları, kanama, enfeksiyon ve benzeri gibi bir takım komplikasyonlar, riskler oluşabilmektedir. Ancak bunları artık günümüzdeki hem cerrahi tecrübe hem tıbbi gelişmelerle birlikte çok nadir görmekteyiz. En doğru doğum şekline doktorunuz takipleriniz sırasında ve doğum sırasındaki durumunuza göre karar verecektir. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.